Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Herkese hayırlı cumalar. <clears throat> Şimdi bir önceki videomda bahsetmiştim. Şimdi de civciv bölümüne geldik. Bir de burada değişik süs bıldırcınları da var. Snowlock diye geçiyor. Snowlock bobwhite diye geçiyor. Hem civcivleri göstereceğiz, hem şey yapacağız. Bıldırcınları da göstereceğiz. Ukrayna bıldırcınlarımız da bayağı var. Ethem abimiz de yakışıklı. Benim gibi göbekli o da. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada bir civciv yerimiz var. Ama abi şu çok mantıklı olmuş ya. Böyle tank, tankı şey yapmışsın. Civciv yeri yapmışsın resmen.
Gelişim için güzel oluyor onlar ya.
Evet. Hem geniş. Hayvanlar rahat hareket ediyor. Bu şekilde baya baya güzel. Baya hayvan var. Ufak tefek hastalıklı olanlar da var ama yapacak bir şey yok.
Bize de var.
Civcivlerde oluyor böyle şeyler.
Ya olur canım.
Evet.
Sonuçta candır.
Aynen öyle. Vitaminlerin aşılarını veriyor ama yine de oluyor.
Verdim verdim.
Bir de burada var.
Bunların bir yirmi tanesini verdik. Bunlar kaldı bu postada.
Maşallah. Abi şu tepeli ne ya civciv?
Sultan İspenç.
Ee, onu.
Şu gri olan ispenç.
Bir dakika. Şöyle elimle açayım da şurayı bir. Aha aha.
İspenç.
Vay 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 vay. Rengi mükemmel.
Kar yağdı.
Şunun rengine bakın maşallah. Çok güzel maşallah. Bunlar yeni çıkanlar.
Hı hı. Son çıkan daha iki üç gün oldu.
Evet. Bölüm bölüm ayırıp o şekilde yapıyor. Şimdi burada normal bıldırcınları var.
Bunlar yeni yumurtaya bir tane at, atmışlar.
Jumbo var. Japon var.
Hı, tek yumurta gelmiş.
Evet. Şurada bir tane yumurta yapmış aynı. Abi aslında bende üç artı bir de bıldırcın vardı. Keşke onları da sana getirseydim. Keser yerdim. <laughs>
Dişileri kesmiyorum da erkekleri ama
Ha, üç tane erkek vardı işte abi.
birisi istedi bir on tane on beş tane yemek için de.
Çok güzel. Burada ne var? Aha. Abi bunların hepsi kendi yavrun değil mi?
Evet evet kendi yavrularım onlar.
Evet. Şimdi diğer kümesine gideceğim. Diğer kümesinde de Çin bıldırcınları falan var. Tabii ki hepsini ben aldım.
Afiyet olsun. <laughs>
Güzelce biz bakacağız. Hem de o kümesine de bir çekim yapacağız. Bakalım. Ethem abi de kümes çok.
Burada Ukrayna yavrularımız var.
Evet. Ukrayna cücüklerimiz buradakiler. Maşallah. Arkadaşlar böyle bir kutuda da bakabilirsiniz. Bak Ethem abi çok basit bir şey yapmış. Işıklandırma. Böyle bir kutuda. Bu hayvanların ölme, ölme riski zaten çok az. Çok dayanıklı hayvanlar. Evet. Maşallah. Buradan gelen civcivlerimiz de var. Şöyle ben şöyle geçeyim.
Flaştan korkuyorlar, flaştan.
Çocuklar.
Flaşı kapatabiliyorsan kapat.
Şu an kapatamayız.
Ha.
Neyse şöyle kalsın.
Tamam. Flaştan korkuyor bu hayvanlar çünkü.
Evet.
Burada da cicikler. Vay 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 vay.
Bunlar ışık sevmiyorlar.
Niye abi? Ben sürekli ışık yakıyorum.
Yok.
Seninkiler alışkın değil herhalde.
Alışkın değil. Bunlar Ukraynalar.
Evet, şurada da Ukraynalar var.
Ha, onları açabilirsin kapısını. Sıkıntı yok onlarda.
Bebişler. Burada da bayağı Ukrayna var ha.
E, e, elli tane.
elli tane Ukrayna var. Arkadaşlar bu karşıda olan, yani Anadolu yakasında olan arkadaşlar bana yazsınlar. Benim Avrupa yakası biraz kendilerine uzak kalabilir ama onları Ethem abiyle tanıştırıp buradan temin edebilirler. Burada da güzeller var ya maşallah.
sekiz tane de orada var. Toplam on altı yavru büyüdü zaten.
on altı yavruda on altı yumurtadan on altı tane aldın ha. Büyüttün de yani.
Yani
Biz büyütemedik abi ya.
her şey nasip, nasipten ötesi olmaz.
Aynen öyle vallahi. Çok güzel.
Kafes senin emekler kafes zaten.
Evet. Bu kafesi arkadaşlar şimdi birazdan uzaktan göstereceğim. Bu benim yaptığım ilk kafesim. Bu şekilde değil de daha değişik kafesler yapmaya başlayacağız.
Orada da var üç dört tane serama.
Bakacağım. Nerede? Ha, şurada mı? Şu hayvan ayağı topal kalmış.
O doğuştan öyle. Felçli. Bak seramalar orada. üç tane gördüm.
Ha maşallah. Vay vay vay.
Gördün mü?
Aynen şu bayağı büyük.
Bir.
Abi şu büyüğü alsaydın ya diğerlerinin yanına. Diğer seramaların yanına koysaydın ama biraz kendini toplamış çünkü.
Gel bakayım kınalı kuzum.
Aynen. Bak. Serama da iyi büyütmüşsün abi ya. Serama büyütmek de çok zor gerçekten.
Bunların içinde de yok. Ha, bunların içinde yok. Bunlarda Silver Wyandotte var.
Aynen.
G S G var. Light Brahma var. Bu Sussex'leri Gülşen abiden getirdim. Onlar nerede o? Onları göremedim. Üçte herhalde.
Aynen öyle. Çok güzel. Biz de bu sene kendi kümesimizde Light Brahma üreteceğiz.
Bak.
Evet.
Güvercinler de altta.
Bir dakika arkadaşlar, burada güvercin de varmış.
Ya onlar yavrularım.
Hmm, iki tane yavru.
Ee, onlar yeme geliyor yavaş yavaş.
Maşallah.
Anneleri de bu altta şeyde yumurtada yatıyor.
Bir bakayım.
Görebilecek miyim? Heh, gör, aynen bak. Benden doğru gel.
Aha, evet.
Bak gördün mü? Yumurtada yatıyor orada.
Anne de buraya girmiş yumurtaya.
He.
Burada gurk yatıyor.
Çıkartacaktım orada. Baktım yumurtlamış, daha ellemedim.
Evet. Bu da kendi yapımı.
Bunlar, bunlar böyle sarımsaklar.
Heh. Antibiyotik niyetine.
Antibiyotik bol keseden iki kilo, iki kilo, iki kilo alıyor zaten.
Sarımsağın da kilosu pahalı abi ha.
yirmi beş liradan alıyor.
Vallahi iyi.
Ya sıkıntı yok.
Olsun arkadaşlar. Yani sonuçta bu hayvanlara bakıyorsunuz. Bu masrafları yapmak zorundasınız. Bu hayvanların sağlığını düşünmek zorundasınız.
Bir tane
Para ikinci planda oluyor. Sonuçta bu işi yapıyorsunuz. Bu üretimi yapıyorsunuz. Bu adam bu işten para kazanıyor. Hayvanlara da en iyi şekilde bakmak zorunda. Kafesi kendisi yaptı arkadaşlar. Aldığı çıtalarla yaptı. Yani bu sürekli kafeslere para vermek zorunda değilsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Şu kafesi de zaten benim ilk videolarımda bilirler. Bilen arkadaşlar bilir. Bunu ben yapmıştım. Ethem abimize verdik. Takas yöntemi gibi bir şey yaptık zaten biz de. Bakalım. Hayırlı uğurlu olsun onu, ne diyelim. Ama şuradaki cücüklere maşallah. Çocuklar. Bak bak Silver'e bak. Evet. Benim şu yukarıdaki yeni civcivler çok hoşuma gitti. Maşallah. Çok güzel, çok güzel. Burada Ukraynalar büyüdükçe yavaşça şuraya alıyor. Bu boyuta geldi mi buraya alıyorlar. Yani siz de böyle bir kutuda bakabilirsiniz yani. Bıldırcın bakmak gerçekten zor değil. Çok basit. Hele bir zaten bu boyuta geldiklerinde <clears throat> çocuklar çıkın bakalım. Bu boyuta geldiklerinde ölme riskleri çok azalıyor. Bak bak bak, sıkıştıracaklar kendilerini. Geç geç geç. Çıkın çıkın çıkın. Aynen. Daha bunlar muhtemelen on günlük falan, bir hafta on günlük falanlar. Ama maşallahları var. Ya o değil de benim şu snowlock'lar çok hoşuma gitti. Bunlardan kesin e, şu kapı niye açılmıyor vay arkadaş. Neyse şöyle he. Şöyle açtım. Bunlardan iki çift alacağım. Maksat kümesimde çeşit olsun. İsteyen arkadaşları temin edebilmek için bunlardan alacağım. Kümesimde farklılık olsun. Daha yavrular arkadaşlar. Muhtemelen dört aylık falanlar. Ya üç ya dört aylık falanlar. O yüzden tüylerinde böyle daha dizmemişler tüylerini. Dizecekler. Şu önümüzdeki erkek. Burada erkek bayağı varmış ama ya. Evet. Burası da çok sıcak ya.
Sıcak olsun ki hayvanlar büyüsün daha üşümesinler.
Aynen öyle vallahi. Aha. Buradakiler de güzel. Erkeklerin çoğu orada abi. Burada çok dişi var.
Çok da ürkek hayvanlar. Aslında bunlara bir artı bir bakmak, şekilde bakmak daha güzel.
Daha mı? Daha mı?
Daha verim alıyorsunuz. Daha makbul. Bunları biz öyle yapacağız. Şimdi Ethem abi kandırıp alırsak bunlardan. Bakalım bunları öyle yapacağız.
Yerim kandırmana gerek yok. Kümes senin, al götür.
<laughs> Vermezsen çalarız abi <laughs> diyormuşum.
Bizde çalma yok. Yer değiştirdik.
Eyvallah abi.
Aha.
Arkadaşlar kümesimiz şimdilik bu kadar. Ethem abinin emeğine sağlık. Gerçekten güzel üretim yapıyor. Her şey için kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığı için de teşekkür ederiz. Söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Canına sağlık kardeş.
Eyvallah.
Eline, eline ayağına sağlık.
Sağ ol abi, sen de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz tekrardan abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.